Evet arkadaşlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi, anladığınız üzere anlık ve hızlı bir video çekiyorum şu an. Telefonda tripodun üzerinde değil de tuvalet kağıdının üzerinde. Tuvalet kağıdı değil aslında, büyük peçete rulo, rulosu oluyor ya arkadaşlar. Dilim dönmüyor, rulosu onun üzerinde. Neyse. Son zamanlarda mangalara gelen zamlar üzerine biraz konuşmak istiyorum. Gerçekten bizler için, e, özellikle manga koleksiyonu yapan arkadaşlar için üzücü ve kötü bir haber bu. Yapacak bir şeyimiz yok. Maalesef ki ülkenin durumu belli. Yani burada baktığınız zaman yayın evleri de kendilerince haklı ama biz de kendimizce haklıyız. Yani burada biz de her zaman eziliyoruz. Yapacak bir şeyimiz var mı? Yapacak bir şeyimiz maalesef ki yok. Yani artık nasıl manga alacağız, nasıl koleksiyonumuzu genişleteceğiz? En ufak bir fikrim yok arkadaşlar. Ben de bilmiyorum ne yapacağız, ne edeceğiz. Onun dışında buradan yayın evlerine bir şeyler söylemek istiyorum. Bence çoğu yayın evi bu saatten sonra e, tutunamayacak diye düşünüyorum. Çünkü son zamanlarda manga üzerine birçok yayın evi piyasaya giriş yaptı. Ben onların çok fazla tutunacağını sanmıyorum, zannetmiyorum. Niye diye soracaksınız. Tahminim şu yönde. Şimdi mesela ben normalde önceden, yani bu zamlar gelmeden öncesinde ne çıkarsa çıksın alıyordum arkadaşlar. Hiç konusuna monusuna hani nedir ne değildir bakmadan hepsini alıyordum. Siparişini veriyordum, geliyordu. Ondan sonra bu yarıya düştü arkadaşlar. Yani yine seçkin, yani takip ettiğim mangaları alıyordum. Üzerine yine farklı hikayelere bakmadan etmeden birkaç tane manga alabiliyordum. Ama şimdi o da gitti arkadaşlar. Artık seçme şansım öyle, yani nasıl söyleyeyim size, keyfi manga alma şansı devri bitti arkadaşlar. En azından benim için öyle oldu. Ki çoğu kardeşim, çoğu arkadaşım için de bence böyle olmuştur. Yani nasıl? Artık manga alacağım zamana arkadaşlar. Niye durdum birden bilmiyorum. <laughs> Artık manga alacağım zaman sevdiğim serileri ve popüler isim yapmış serileri almaya çalışacağım, toplamaya çalışacağım. Yani burada baktığım zaman çoğu yayın evi değil de yeni çıkan yayın evleri genelde böyle manga serisi basmak için basıyorlar. Yani e, tanınmayan etmeyen böyle ne bileyim çok popülaritesi olmayan klasikleşmiş hikayeler olan böyle basit hikayeler olan mangaları basıyorlar. Yani basmak için basıyorlar çoğu. Ben artık e, o yayın evlerinin çok fazla tutacağını tutunacağını bilmiyorum, zannetmiyorum. Yani işleri çok zor, tutunabiliyorlarsa da helal olsun. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Dediğim gibi ben artık böyle e, seçili manga serilerini toplamaya çalışacağım. Ne gibi mesela işte One Piece mesela çıktığı zaman onunla tabii ki de toplamaya devam edeceğim. Onun dışarı, dışında böyle mesela Akira çok pahalı bir seri ama yine de onu toplamaya devam edeceğim. E, Monster gibi serileri yine hani toplamaya devam edeceğim. Fakat böyle hani ne bileyim şöyle bir bakayım kitaplığıma. Misal Misal Spy X Family. Hani toplar mıyım toplamaz mıyım bilmiyorum. Toplasam da şu anki sevmiş olduğum, hani biriktirmiş olduğum seriler bittiği zaman belki onlara geçerim, bilmiyorum. Hani bu tarz çok böyle gereksiz serileri toplayacağımı sanmıyorum. Öyle. Bakalım nasıl olacak. İlerleyen günlerde bunları hep birlikte görürüz, ederiz. Öyle. Böyle bir anlık video çekmek istedim. Sizlere kendi fikirlerimi aktarmak istedim. İşimiz gerçekten zor arkadaşlar. Şimdiden hepimize geçmiş olsun diyorum. Ah! Şu dolar üzerinden para kazanmanın yolu bir bulsak paranın anasını ağlatırız da. İşte onu nasıl yaparız bilmiyorum arkadaşlar. Onun yolunu bir çözemedim. Bakalım ya. <laughs> Neyse. Kendinize bakın. Çok da kendinizi bu tarz şeylere, bu tarz şeyleri düşünerek üzmeyin. Her şey olacağına varır. Artık serileri toplamayız da ne yaparız? İnternetten okuruz. Ne yapalım? Başka yapacak bir şey yok.